Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Marmara Üniversitesi Jeoloji bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Adım Erkan. İstanbul'un K ilçesinde oturuyorum. Doğma büyüme Ankaralıyım. İlkokul, ortaokul, liseyi Ankara'da ailemin yanında okudum ama üniversite İstanbul'a kısmet oldu. Açıkçası istediğim bölüm değildi. Maksat, üniversite mezunu desinler diye okuyordum. İlk başlarda bölümden hoşlanmıyordum. Resmen okula uyumak için geliyor. Ödevleri, araştırmaları yapmıyordum. Birinci ve ikinci sınıfı zar zor geçmiştim. Zengin bir ailenin tek çocuğu olduğum için biraz şımarıktım. Para harcamayı, ortam yapmayı çok severdim. Üçüncü sınıfa geçtiğimde bölümümüze yeni öğrenciler gelmişti. İsimleri Merve, Gizem, Ali ve Mustafa'ydı. Birkaç gün içinde tanışıp arkadaş olduk. Tek başıma lüks bir sitede oturuyordum. Bunları evime davet ettim. Kabul etmişlerdi. Okul çıkışı direkt bize gidecektik. Okul çıkışı arabama atlayıp bize doğru yola çıktık. Yolda bu yılki proje ödevinden bahsediyorlardı. Eve geldiğimizde dışarıdan yemek söyledim. Hep beraber yerken ödevi sordum. Bu yıla kadar hiç ödev yapmamıştım. Hocalara para verip kendimi dersten geçiriyordum. Ödevde Kastamonu'da terk edilmiş bir köyde bulunan mağaraya kazıya gidecektik. O köyün neden terk edilmiş olduğunu sorduğumda Gizem bana dönerek anlatmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş yıllarında köye bir altmış boylarında zayıf bir kadın gelmiş. Daha önce köydekiler hiçbir sorun olmadan dostça yaşıyorlarmış. Bu kadının gelmesiyle köyde bir şeyler ters gitmeye başlamış. Köydeki çocuklar gece saat üç suları üç dört metre boyunda kara çarşaflı kadınlar tarafından kaçırılıyor. Cesetleri ise haftalar sonra jandarmalar tarafından bulunuyor. Daha sonra ailelerine haber veriyorlarmış. Bir süre sonra köyde kalan on beş çocuk yine çarşaflı kadınlar tarafından kaçırılıyor. Çocukların aileleri dualar okuyor. Babaları ise silahla bu kadınları vurmaya çalışıyor. Çarşaflı kadınlar adamları duvardan duvara atıyor. Kadınları ise geceleri rüyalarına girip korkutuyorlarmış. Ertesi gün sabahına çocuklar bu büyücü kadının evinin yakındaki mağarada yüzleri tanınmayacak şekilde parçalanmış halde ölü bulunuyor. Jandarma kadının evini bastığında kadın evinde yokmuş ve kapıda asılı olan notta onlar sizden alacaklarını aldı yazıyormuş. Bu olaydan sonra köy halkının bir kısmı evlerini terk etmek zorunda kalmış. Evlerini terk etmeyen kişiler ise evleri gece vakti sebebi bilinmeyen bir yangınla yanmış. Evlerinde yaşayanlar yanarak can vermiş. Köydeki elliye yakın hane tek gecede yanınca jandarma bir daha o köye gitmemiş. Evi yanmayan tek kişi o büyücü kadının eviymiş dedi. Tüylerim diken diken olmuştu. Cinlere inanmazdım ama yine de korkmuştum. Gizem'e dönerek bunlar hurafe, bunlara inanmayın dedim. Daha sonra peki o kadının evinde ne varmış, neden gideceğiz dedim.
Gizem tekrar bana dönerek köyde yaşayan birkaç kişi kadının çok zengin olduğunu, çuvallarca altın olduğunu ve bunu o mağaraya sakladığını söylüyorlar dedi. Açıkçası uydurmaca hikayeye inanmamıştım ama para olayı hoşuma gitmişti. Malum çok para harcadığım için oraya gidince biraz altın alıp ailemden her ay para istemeden harcayabilirim diye kafamdan geçirdim. Arkadaşlarıma dönerek peki eğer kabul ediyorsanız ben varım, buraya biz gidelim dedim. Gizem Merve'ye bakarak evet der gibi kafasını salladı. Ali de ben de varım dedi. Mustafa'ya baktım. Aramızdaki en sessiz kişi oydu. Tereddüt ediyordu. Biraz ısrar ettim ve kabul etti. Anlaştık o zaman. Yarın hocayla konuşuruz dedim. Herkes onayladı. Biraz yemek yiyip film izledik. Güzelce eğlendikten sonra geç oldu, kalkalım dediler. Bırakmak istedim ama gerek yok, biz gideriz dediler. Kapıdan yolcu ederken Gizem bana dönerek gelmene sevindim dedi. Ben de utanır biçimde kafamı eğip güldüm. Açıkçası sevgilim yoktu. Gizem'den de hoşlanmıştım ama daha çok erken olduğundan olayları biraz zamana bırakmaya karar verdim. O gün yatarken Gizem'i düşünerek uyumuştum. Sabah olduğunda çok mutluydum. Kahvaltımı yaptım ve arabama atlayıp okula gittim. Herkesin numarasını almış, grup kurmuştum. Hocamızın yanına giderek bu projeyi almak istediğimizi söyledik. İlk başlarda biraz tereddüt etse de en sonunda izin vermişti. Hocamız bize oraya gidip dört gün kalacağımızı, o köyde biraz araştırma yapın, önemli bir şey bulursanız bize haber verin demişti. Kabul edip yanından ayrıldık. Açıkçası yaşıma rağmen biraz heyecanlıydım. Çünkü hem ilk kez araştırmaya katılacak ve oradayken de Gizem'e açılacaktım. Üç gün sonra yola çıkacaktık. Ben internetten hala araştırma yapıyordum. Köyle ilgili gazetelerde Kastamonu'nun A köyüne cinler bastı. Köyde yaşayan kimse kalmadı. Köydeki bütün çocuklar kayboldu gibi haberler vardı. Fakat ben aldırış etmiyordum. Sonuçta insan görmediği şeye inanmaz diyerek başıma geleceklerden habersizcesine kendimi kandırıyordum. Gitme günü geldiğinde arabanın bagajındakilerini son kez kontrol ettim. Gideceğimiz köy şehir merkezinin dışında kalıyordu. Mesafe yaklaşık altı yüz kilometreydi. Ali'de ehliyeti olduğu için değişmeli olarak kullanacaktık. Sabah sekizde benim evimde buluşup yola koyulduk. İlk sefer arabayı ben kullanıyordum. Şarkı söyleyerek, dinlenerek gidiyorduk. Yaklaşık üç yüz kilometre yol geldiğimizden çok yorgundum. Yol üstü bir dinlenme tesisine mola verdik. Kızlar lavaboya gitti. Ali, Mustafa ve ben de yemek söyledik. Köyde neler yapacağımızı konuşurken kızlar geldi. Hep beraber yemek yerken orada neler yapacağımızı konuşuyorduk. Oraya gidince ilk işimiz ben ve Ali çadır kuracak, Mustafa da kızlarla beraber büyücünün evini gezip keşif yapacaktı. Konuşurken yemeğimizi yedik. Yola çıkma vakti gelmişti. Saat iki idi. Yaklaşık üç yüz kilometrelik yolumuz kalmıştı ve Ali kullanacaktı. Yola çıkmıştık. Ben yolda müzik dinlerken uyuyakalmıştım. İki saatlik uykudan sonra bir benzin istasyonunda durduğumuzda uyandım.
Köye altmış kilometrelik yolumuz kalmıştı. Benzinci nereye gittiğimizi sordu. Ben de abi A köyüne gidiyoruz dedim. Benzinci bir anda sustu ve gözleri büyüdü. Daha sonra bana oraya gitmemiz gerektiğini, oraya gidenleri jandarma ya dere kenarında ya mağarada ya da büyücünün evinde ölü ya da baygın şekilde üstü başı parçalanmış bir biçimde buluyor. Orası onların yeri. Oraya gidenler bir daha huzur bulamıyor dedi. Abi hurafelere inanmayın. Oraya gideceğiz. Birkaç gün duracak, geri geleceğiz. İstersen dönerken sana da uğrarız dedim ve güldüm. Daha sonra Ali'ye devam et der gibi işaret yaptım. Yola koyulduk. otuz dakika sonra köye varmıştık. Saat yaklaşık altı civarıydı. Bahsedilen mağaranın yanına gelmiştik. Ben ve Ali çadırları kurmaya koyulduk. Mustafa ve kızlar da ateş için odun toplamaya gitti. Ali bana gülerek Merve'den hoşlandığını söyledi. Ben de gülümseyerek Gizem'den hoşlandığımı söyledim. Ali hadi bakalım. O zaman hayırlısı olsun kardeşim dedi. Üç tane iki kişilik çadır getirmiştik. Mustafa tek kalmak istediği için tek kalacaktı. Ben ve Ali aynı çadırda, kızlar da aynı çadırda kalacaktı. Ali ile beraber çadırları kurduk. Yaklaşık on dakika sonra Mustafa ve kızlar da geldi. Odunları ortaya koyup yaktık. Mağara yüksekte olduğu için arabayı bayağı aşağıda bırakmıştık. Ateş yanmaya başlamıştı. Kızlar, ben ve Ali arabaya gidecek, eşyaları alıp gelecektik. Mustafa da çadırın başında kalacaktı. Aşağı doğru inerken Ali'ye işaret yaptım. Merve ile beraber önde gidiyorlardı. Gizem ve ben de arkada gidiyorduk. Arabanın yanına giderek arabadan eşyalarımızı alıp tekrar yukarı çıktık. Mustafa tek başına büyücünün evini geziyordu. Çadırlarımızın olduğu yer büyücünün evine yaklaşık yetmiş metre kadar uzaklıktaydı. Yani kamp yerimizden evin içi gözüküyordu. Eşyaları yere bırakıp eve doğru gittik. Evin içi leş gibi kokuyordu. Sanki binlerce hayvanın ölüsü vardı. Duvarlar kanla çizilmiş, üçgen ve yıldız şekilleriyle doluydu. İçlerinde Arapça gibi farklı dillerde çizimler vardı. Evde daha fazla duramayıp dışarı çıkıp kamp yerine geldik. Ben ve Gizem düet yapıyor, şarkı söylüyorduk. Diğerleri de dinliyor, bazen eşlik ediyordu. Saat sekiz olmuştu ve hazırladığımız yemekleri yemeye başladık. Bu sırada mağara tarafından taş düşme sesi geldi. Kızlar ürkmüş olacak ki Gizem bana sarıldı. Ben de doğadayız. Duvarda dolanan kertenkeleler taş düşürmüştür diyerek ortamı sakinleştirmeye çalıştım. Sohbet etmeye devam ettik. Saat on olmuştu bile. Herkese iyi geceler. Yarın başlarız diyerek çadırlarımıza dağıldık. Uyumuştum. Gece saat on iki civarı uyku tutmadı ve çadırdan çıkmıştım. Bir sigara yakıp manzaraya bakarak içiyordum. Fazla yüksekte değildik fakat manzara hoştu. Son dumanımı da çekip yere attım. Sigarayı söndürüp tam çadıra girecekken bir şey dikkatimi çekti. Büyücünün evinde hemen içeri girişte mum yanıyor ve duvardan siyah gölgeler hızlıca geçiyordu. Ne olduğunu anlamamıştım. Evdeki bütün camlar kırık ve hava rüzgarlıydı fakat mum sönmüyordu. Ali'yi uyandırmaya çalıştım. Dürttüm fakat Ali'den ses yoktu. Tek başıma eve doğru yavaş yavaş yürümeye başladım. Ben yürüdükçe mum daha kuvvetli yanıyor. Gölgeler daha hızlı geçiyordu.
İçeri girdim ve gördüklerim karşısında nutkum tutulmuştu. İçeri adımımı attım. Tam duvarın önüne geldiğim an mum bir anda söndü. Fısıltılar duymaya başladım. Sol omuzumda bir baskı hissettim. Sanki beni diz çöktürecek gibi omuzuma bastırıp duruyordu. Karşıma üç metre büyüklüğünde insan şeklinde biri geldi. Bana gülümseyerek fısıldıyordu. Nutkum tutulmuş bir şekilde karşımdaki kişiye bakıyordum. O andan sonrası karanlık gibi hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Uyandığımda herkes başımda bana bakıyor. Kızlar korkudan ağlıyordu. Mustafa ile Ali'ye bana ne olduğunu sordum. Ali anlatıyor. Büyücünün evinden bağırma sesleri geliyordu. Uyanmıştım. Yanıma baktığımda Erkan yoktu. Hemen Mustafa ve kızları uyandırdım. Yanıma ne olur ne olmaz diye silah aldım. Silahımı çekip Mustafa ile beraber eve doğru ilerledik. Eve yaklaşık on metre kaldığında Erkan duvara bakarak ağlıyor ve durmadan özür dilerim, özür dilerim gibisinden konuşuyordu. Ben silahı doğrultup yavaşça Erkan'a yaklaştım. Erkan, iyi misin diye sesleniyordum. Erkan ses vermiyordu. Besmele çekip sağ ayakla içeri girdim. İçeri girmemizle Erkan'ın bayılıp yere düşmesi bir olmuştu. Silahı belime koydum. Mustafa ile beraber Erkan'ı oradan çıkardık. Daha sonra yüzüne su serpip uyandırdık dedi. Ali bunu kızlarla bana anlattı. Ben bunların nasıl olduğunu anlam veremiyordum. Ali ve Gizem anlatılanlar doğru galiba dediler. Ben sırayla ikisine dönerek saçmalamayın. Bu hurafeler gerçek değil. Gizem bana o zaman bu olanları nasıl açıklayacaksın dedi. Ben biraz düşüneceğim. Yarın açıklarım dedim ve çadırlarımıza dağıldık. Sabah Mustafa'nın bana Erkan kahvaltı hazır hadi uyan demesiyle uyandım. Kızlar kahvaltıyı hazırlıyordu. Gözüm Ali'yi aradı. Ali nerede diye sordum da. Mustafa bana büyücünün evini işaret etti. Eve baktığımda Ali evden çıkmış geliyordu. Yanımıza hızla yürüyerek geliyordu. Daha ne oldu diye sormadan bana bunu dün gece senin bayıldığın yerde buldum dedi. Bana eski bir kağıda yazılma Arapça bir kağıt gösterdi. Bu ne diye sordum. Gizem kağıda bakarak üstünde Erkan yazıyor dedi. Hepsi birden bana baktı. Ali bana bu olanlar normal değil Erkan. Gidelim buradan dedi. Ben de inanmayın böyle şeylere. Bunlar bir tesadüf. Cinler yok. Hatta eve bile sadece anlamanız için büyücünün evi diyorum. Büyücü diye bir şey yok. İnanmayın. Hadi kahvaltıya. Daha çok işimiz var dedim. Hep beraber kahvaltı yaptık. Fakat kahvaltıda kimsenin ağzını bıçak bile açmıyordu. Kahvaltıdan sonra hadi başlıyoruz diyerek toparlanıp mağaranın başına geldik. Önde ben ve Ali gidiyorduk. Mustafa ve kızlar arkadan geliyordu. Birbirimize halatla bağlamıştık. En azından kayarsak birimiz geride kalıp bizi kurtarmaya çalışsın diye aramızda bir metre mesafe vardı. Yavaşça ilerlemeye başlamıştık. Yaklaşık otuz metre kadar içeri girdik fakat hiçbir iz yoktu. Biraz daha derine girdikten sonra on metre ileride eski bir sandık vardı. Yavaşça yanına gidip sandığın başına geldik. Açıp açmamak arasında tereddüt ediyorduk. Ali bana bakarak açmayalım dedi. Ben de Ali'ye buraya kadar gezmek için gelmedik diyerek sandığı açtım. İçinden harita benzeri bir kağıt çıktı. Üzerinde mağaranın olduğu yer başlangıç işareti olarak duruyor ve bir evi gösteriyordu.
Diğerlerine dönerek gidelim mi diye sordum. Herkes onayladı. Yavaşça mağaradan çıktık. Haritada gösterilen yere doğru yürümeye başladık. Yaklaşık bir saattir yürüyorduk fakat olduğumuz yere geri geldik. Diğerlerine dönerek bunun nasıl olduğunu sordum. Herkes şaşkın şekilde birbirine bakıyordu. Belki yanlış yerden dönmüşüzdür diye birbirimizi kandırarak tekrar yürümeye başladık. Aradan yaklaşık bir, bir buçuk saat geçti ve yine aynı yere gelmiştik. Bu mümkün olamazdı. Hem aynı yere gelmemiz hem de köy yolları karıştıracak kadar büyük değildi. Kamp yaptığımız yere oturup bunu tartışmaya başladık. Kızlar gidelim diyorlardı. Ben ve Ali ise kalalım diyorduk. Karar Mustafa'ya kalmıştı. Mustafa kalmayı tercih etti. Ne yapacağımızı konuşurken ben ayağa kalkıp bir sigara yaktım. Sigaramı içerken telefonum çalmıştı. Arayan annemdi. Telefonu açtım. Annem telaşlı bir şekilde oğlum iyi misin diye sordu. Ben de iyiyim, ne oldu diye sordum. Annem bana dün gece seni rüyamda gördüm. Biri seni ve yanında tanımadığım dört kişiyi daha alıp bir ormana götürüyordu diye söyledi. Ben de sadece rüyadır, merak etme iyiyim diyerek telefonu kapattım. Arkadaşlarım bana Erkan haritaya tekrar bakar mısın dediler. Tekrar baktığımda ise harita büyücü kadının evini gösteriyordu ama bu nasıl oluyordu? O haritanın başka bir yeri gösterdiğine yemin edebilirim. Saat akşam altı olmuştu. Normalde dört gün kalıp beşinci gün yola çıkmamız gerekiyordu fakat arkadaşlarımla konuşup burada bir şey olmadığını, iki gün sonra yola çıkalım diye teklifte bulundum. Kabul ettiler. Yani bir gün erken çıkacaktık. Akşam oluyordu. Ali bana şu eve girelim. Burada ne var? Harita burayı gösteriyor dedi. Ben de kabul ettim. Hep beraber eve girecektik. Akşam yemeğini yedikten sonra hep beraber içeri girdik. İçeri girmemizle kapının kapanması bir oldu. İçeride hiçbir ışık yoktu. Sadece telefonlarımızın flaşıyla içeriği geziyorduk. Tuvalet gibi bir yere girdik. Gördüklerimiz karşısında kızlar önce bağırmaya, sonra ağlamaya başlamıştı. Çünkü bu mümkün olamazdı. Tuvaletin girişinde küçük, etrafı örümcek ağlarıyla bağlanmış tozlu bir raf vardı. İçinde ise iki tanesi kızları andıran, üç tanesi de bizi andıran beş tane bebek vardı. Üzerlerinde ise sırayla Erkan, Ali, Mustafa, Merve ve Gizem yazıyordu. Açıkçası ben de korkmuştum. Böyle bir şeyin olması mümkün değildi. Hemen evden çıkmak için hamle yaptık ama kapı sanki üzerimize kilitlenmiş gibiydi. Tahta kapı olduğundan dolayı omuz atarak kapıyı kırdım. Hemen çadırlarımızın başına gidip ne yapacağımızı tartışmaya başladık. Herkes gidelim diyordu fakat yola çıkamazdık. Akşam sekiz olmuştu bile. İçeride neredeyse en fazla yirmi dakika kalmıştık ama aradan iki saat geçmişti bile. Artık hepimiz kafayı yiyecek pozisyondaydık. Bu olanlar hiç normal değildi. Artık cinlere inanmaya başlamıştım ama onlar neden bizimle oynasınlar ki? Onu anlamış değildim. Kararlaştırmıştık. Yarın sabah erkenden yola çıkacaktık. Hepimiz korkuyorduk. Saat on olmuştu. İki saattir hiç kimse tek kelime bile konuşmamıştı. Herkes çadırına girdi. Olanları düşünerek uyumaya çalışıyorduk. Dışarıdan bağırma sesleri gelmeye başladı.
Ne olduğunu merak etmiştim. Hemen çadırımdan çıktım. Ali otuz metre ileride yerde yatıyordu. Koşarak yanına gittim. Ali'nin yanına geldiğimde dili tutulmuş. Sadece eliyle evi işaret ediyordu. Kafamı kaldırıp eve baktığımda ise gördüklerim karşısında ağlamaya başladım. Evin içinde annem bahsettiği dört kişi yani arkadaşlarım duruyor. Arkalarında da annemin rüyasındaki varlıklar. Arkadaşlarım boğazını keserek öldürüyor. Arkadaşlarım yerde can çekişiyordu. Ben dua okumaya başladım. Bir anda ortadan kayboldular. Ali'nin belindeki silahı alıp havaya üç el ateş ettim. Arkadaşlarım uyandı. Hepsi çadırdan fırlayıp yanıma geldi. Ali ve beni yerde görünce çadırların oraya çektiler. Korkumdan ne olduğunu anlatamadım. Mustafa elimden silah alıp beline koydu. Kızlar hemen su getirip içirdiler. Aradan yaklaşık bir saat geçti. Ali olanları anlatmaya başladı. Korkuyordum. Korkumdan dolayı uyuyamıyordum. Bir anda evden sesler gelmeye başladı. Bu babamın sesiydi. Beni çağırıyordu. Oğlum, buraya gel oğlum. Her seferinde sesi daha net ama daha kalın geliyordu. Babam bundan yaklaşık üç sene önce trafik kazasında ölmüştü. Çadırımdan çıktım. Ses evden geliyordu. Önce eve doğru yürümeye başladım. Evle aramda on metre mesafe vardı. Babam evin içinde sırtı bana dönük yüzü duvara bakar şekilde sabit duruyordu. Yürüyerek babama gitmeye başladım. Baba sen misin? Orada mısın diyerek yürüyordum. Eve bir adım mesafe kalmıştı. Adım atacaktım ki babam kafasını bana çevirerek bana bağırmaya başladı. Buraya gel oğlum, buraya gel. Bu babam değildi. Ben geri geri yürümeye başladım. Sırtım birine çarpıp yere düştüm. Kafamı kaldırdığımda babam başucumda duruyordu. Bana bakıp nereye kaçıyordun, gavurun dölü diyerek küfür etmeye başladı. Çok korkuyordum. Dua okuyacakken karşımdaki kişi bana niye korkuyorsun, ben senin babanım diyerek yanıma yaklaşmaya başladı. O an yerde çırpınırken Erkan'ın sesini duydum. Sonra da siz geldiniz dedi. Ben de Ali'yi yerde görünce yanına gidip gördüklerimi anlattım. Kızları geçtim. Mustafa bile korkmuştu. İnanın öyle bir durumda kim olsa korkardı. Kızlar buradan gitmemiz için yalvarıyordu. Ben bu saatte yola çıkarsak arabaya gidene kadar bizi rahat bırakmazlar. Ayrıca yola çıktık diyelim. Döneceğimiz yolu gelirken gördünüz. Gündüz vakti bile geçerken çok zorluk çektik. Bu karanlıkta bir yerden uçarız o garanti. O yüzden sabah olana kadar maalesef buradayız. Anlaştık mı dedim. Hepsi kafasını salladı. Ortak karara varmıştık. Sabaha kadar sırayla uyuyacaktık. İlk etapta kızlar uyanacak. İki saat sonra onları uyandırıp biz uyuyacaktık. Kızlar uyumuştu. Ali, Mustafa ve ben de sohbet ediyorduk. Mustafa hayatını anlatırken bir anda durdu. Mustafa mağaraya dönüp yaklaşık üç dakika boyunca donuk bir şekilde mağaraya bakıp durdu. Bizim seslerimize cevap vermedi. Mustafa'ya dokundum. Mustafa bir anda bana dönerek sesi normalden çok kalın bir biçimde hepimizi alacaklar dedi ve mağaraya doğru koşmaya başladı. Ali kızları uyandırmak için çadırlara yönelirken ben de Mustafa'nın ardından mağaraya koşmaya başladım. Arkasından bağırıyordum ama hiçbir tepki vermiyordu. Çok hızlı bir biçimde mağaraya koşuyordu.
İçeri girdi. Telefonun flaşını açıp arkasından daldım. Yaklaşık elli metre kadar derine girmiştik. Mustafa sandığın yanında durdu. Ben yavaşça Mustafa'nın yanına yaklaştım. Mustafa eliyle sandığı işaret edip bir anda ortadan kayboldu. Sandığın yanına gittim. Sandığın ağzını yavaşça açtım. Evzübillah. O evdeki bebekler sandığın içindeydi. Kafamı kaldırıp etrafa baktım. Çok sessizdi. Yavaşça kafamı arkama çevirdim. Geldiğim yöne. Arkadaşlarımın hepsi karşımdaydı ve bana bakıyordu. İçimden dua okumaya başladım. Üstüme yürümeye başladılar. Geri geri yürümeye başladım. Birkaç adım geriye attığımda birine çarptım. Arkamı döndüğümde Mustafa karşımdaydı. Tekrardan arkadaşlarıma baktım. Put gibi duruyorlardı. Gülerek. Bakın şaka yapmayın, hiç komik değil dediğim an hepsi üzerime çullandı. Gizem gözlerimin içine bakarak boğazımı sıkıyordu. Böylece ellerin altında can çekişirken uzaktan Ali'nin sesini duymaya başladım. Ali koş yardım et, öldürüyorlar beni derken kapalı gözlerimi açtım. Ali karşımdaydı ve ateşin kenarındaydı. Korkmuş şekilde toparlanıp ne olduğunu sordum. Ali bana kızlar uyumaya başladığında sen de uyuyakaldın dedi. Korkudan resmen altıma edecektim. Dua okumaya başladım. Saat gece ikide kızları uyandırıp çadırlara geçtik. Saat üçte Gizem beni dürttü. Bir anda uyandım. Ne oldu diye sordum. Eliyle büyücünün evini işaret ediyordu. Ev resmen cayır cayır yanıyordu. Yaklaşık on dakika kadar ev yanmaya devam etti. Bu sırada Ali ve Mustafa da uyanmıştı. Hepimiz evin yanmasını izliyorduk. Ev kendi kendine nasıl yandıysa o şekilde de söndü. Evden beş tane kadın mı, adam mı ayırt edemediğim boyları üç dört metre uzunluğunda birileri çıktı. Bir süre bizim olduğumuz bölgeye baktıktan sonra bulunduğumuz noktaya doğru gelmeye başladılar. Tek çaremiz mağaraya kaçıp sığınmaktı. Başka çaremiz yoktu. Hepimiz bir anda ayağa kalkıp mağaraya doğru koşmaya başladık. Mağaraya varıp kendimizi içeri attık. Hiçbirimiz dinimize düşkün değildik fakat o korkuyla hepimiz dua okumaya başladık. Aradan yaklaşık on dakika geçmişti. Gözümüz girişteydi. Kimse gelmemişti. Biraz bekledikten sonra çıkmaya karar verdik. Mağaradan kafamızı çıkarttığımızda bir kez daha korkudan bayılma noktasına gelmiştik. Köyde kaçırılan, yani ölen çocukların silüetlerindeki varlıklar, siyah köpekler, yılanlar gibi yüzlerce varlık mağaranın girişine bakıyordu. Dua okuyamayacak kadar korkmuştuk. Hepimizin dili tutulmuştu. Kızlar korkudan bayıldı. Biz de dua okumaya devam ediyorduk. Kara çarşaflı o varlıklar mağaranın girişine gelmişti. Ben korkudan alın canımızı, ne istiyorsanız yapın, öldürün bizi dedim. Gözlerimi kapatıp sesli bir biçimde dua okumaya başladım. Ali beni dürterek Erkan gözlerini aç dedi. Gözlerimi açtığımda yüzleri bembeyaz, beyaz cübleri ve sarıklı, ellili yaşlarında orta boylu üç kişi karşımızda duruyordu.
Bize gelin diye seslendiler. Kızları kucaklayıp mağaradan çıktık. Varlıklar, hayvanlar, kara çarşaflar hepsi büyücünün evinin önüne kaçmış. Sarıklı amcalara sinirli bir biçimde Arapça gibi bir dilde bağırıyorlardı. Sarıklı amcalar hep bir ağızdan on dakika boyunca dua okudular. Daha sonra arabaya doğru aşağıya gitmeye başladık. Çadırları ve bazı eşyaları orada bırakmıştık. Arabanın arkasında bir araba vardı. O amcalara kim olduklarını sorduk. İçlerinden en büyük olanı bana şu istasyondan benzin alırken oradaki adama bu köye geleceğini söylemişsiniz. O da size bir şey olmaması için bize haber verdi dedi. Ben hüddamım. Bunlar da benim yanımda dolaşan sizin gibi insanları Allah'ın izniyle kurtarmama yardımcı olan dervişlerim dedi. Hoca bana benim evime gidelim, beni takip edin dedi. Bir süre sonra hocanın evinde olmuştuk. Hoca bize evime sağ ayakla besmele çekerek girin dedi. Hepimiz denileni yaptık. İçeri girdiğimizde hoca beni bekleyin dedi. Önce yemek getirdi. Biraz yemek yedikten sonra hoca bir odaya gidip yaklaşık bir saat sonra elinde beş muskayla geldi. Bize bunları asla boynuzdan çıkarmayın dedi. Kafa sallayarak tamam dedik. Hocaya orada eşyalarımız kaldı dedim. Hoca diğerlerine siz burada bekleyin biz alıp gelelim dedi. Hocayla beraber yola koyulduk. İki buçuk saat sonra kamp yerimizde olduk. Çadırlarımız paramparça, bütün eşyalarımız kırılmıştı. Hoca bana evladım bu iblis kadın buraya Cühenna kabilesini musallat etti. Buraya geldiğinde ise altınlarını Zula kabilesiyle mağaraya mühürledi. Yani size saldıran çocuk şeklindeki ve büyücünün evindeki gözükenler Cühenna kabilesine mensup. Sizi mağaraya çeken, sizi haritayı bulmanızı sağlayan ise Zula kabilesidir. Bu kabileler en tehlikeli, en inatçı iblislerdir. Size musallat olsaydılar Allah korusun ben bile kurtaramazdım. Size verdiğim muskalar sizi koruyacaktır dedi. Hoca bunları anlatırken vücudumdaki bütün kan çekilmiş, bembeyaz olmuştum. Hoca anlamış olacak ki daha fazla devam etmedi. Hadi evladım gidelim dedi. Hocayla beraber tekrar evine gittik. Arkadaşlarımı aldım. Hocaya bir miktar para teklif ettim. Hoca ise bana evladım cinler gerçek, buna inan. Ayrıca biz bunları para için yapmadık. Sizin gibi meraklı gençler canlarından olmasın. Hepimiz sırayla önce hocanın daha sonra dervişlerin ellerini öperek oradan ayrıldık. Yolda hiç kimse tek kelime etmedi. İlk işimiz okula gitmek oldu. Hocaya olanları anlattık. Hoca ise benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hem eşyaları kaybetmişsiniz hem de cinlere suç atıyorsunuz dedi. Ben de sinirlenerek eşyalar ne kadar? Onu söylesene sen bana. Üç kuruşluk malzemeler için mi yalan söyleyeceğiz diye çıkıştım. Hocaya malzemelerin parasını havale edip oradan ayrıldık. Herkesi sırayla evine bıraktım. Aradan yaklaşık bir ay geçti fakat Ali ve Merve okula gelmiyor, telefonları açmıyorlardı. Daha sonra ailelerinden öğrendim ki Ali memleketi Adıyaman'a gitmiş. Merve de yaşadığı psikolojik sıkıntılarından dolayı okulu bırakmak zorunda kalmış. Mustafa yaklaşık üç hafta okula gelmeye devam etti. Daha sonra trafik kazasında hayatını kaybettiğini öğrendim. Ben Gizem'e açıldım. Sevgili olduktan bir ay sonra nişanlandık. Nişanlandıktan sonra okulu bıraktık. Ben babamın şirketinin başına geçtim.
Bir süre sonra memleketimde yani Ankara'da güzel bir düğün yapıp evlendik. üç yıldır evliyim ve bir kızım var.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.